Arkadaşlar merhaba. Evet. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yorum atmayı, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar merhaba. Yeni videoya hoş geldiniz. Efsane bir oyun oynayacağız bugün. Çılgın. <laughs> Ne oynayacağımızı gördünüz. Gördünüz. Görüyorsunuz. Tamam hadi toplayalım mı?
Kendi ıslatamadık ki hep içimde kalmış.
Oynayalım. Yani oynarsak fena olmaz gibi.
Yani iki kalkıyorum lan ya.
Evet, taş kağıt makas yapacağız şimdi. Hazır. 1, 2, 3. Makas. Makas ne la?
1, 2, 3.
Erdem aldı. Evet.
Koydum çocuğu. Hadi. 1, 2, 3.
Genelde.
Erdem aldı. Tebrikler, teşekkürler.
Ay üşüdüm ya.
Hazır mı?
Ben hiç hazır değilim.
Leonardo amcamız Mona Lisa'nın yapımına kaç yılında başladı?
Evet.
İlk cevaptan sonra ıslamaya başlıyoruz.
Okey. 1900.
İn.
1800.
İn.
1700.
İn.
1300.
İn. Çık.
1400. 1350. 1352.
Çık.
1353.
Çık.
1360.
Çık. Çık.
1365. 1000 <laughs> kaçta? 1370.
Çık.
<laughs> Zevk de ıslatıyor abi. <laughs>
Yine sen bunu bilemeyeceğim. Bu sur sende biter amcaoğlu.
Çık. Çık.
Ver gelsin onu. Bir dakika bir duralım.
Çıksana. Çık.
1380.
Çık.
1390.
Çık.
1395.
Çık.
1399.
Çık.
1400.
Çık.
1450.
Çık.
1500.
Çık.
1600.
İn.
1590.
İn.
<laughs> Abi sen de yardım et de tamam de. 1509, 1508, 1507, 1506, 1505, 1504.
Düş. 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 Düş.
Böyle de 1503, 1501.
Bildi.
Oğlum.
1500.
Abi. <laughs> Buz gibi.
Hıçkırığıyla meşhur Charles amcanın hıçkırığı kaç yıl sürdü?
Bunu ben biliyordum ya. 69. Lan dur da.
Bildi. <laughs> Bildi.
Bildin mi? <laughs>
<laughs>
Adam tek attı.
Şaka mı oğlum? Nereden biliyorsun?
Bilirim ben.
<laughs> Allah.
Abi soruları görmüştür bu.
Ya siktir oradan.
Soruları mı gördün?
Hayır oğlum nereden göreceğim? Ama niye bana ıslatıyorsun?
69 ya bu. Kanka bilemezsin diye sandım ama.
Tek atayım dedim, tek attım, gördün mü?
69 yıl hıçkırık mı sürer ya? Ben 2 gün hıçkırdım diye hastaneden çıkmadım. Abi sen nasıl bildin ya onu?
Oğlum biliyordum biliyordum, okudum ben onu.
Evet.
Sivrisineklerin kaç dişi vardır?
2 5 7 Gizli atma.
Çık. Çık. Çık.
9 10 20 25 30 32 40 50 45 44 46
Çık. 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 İn. Çık. Çık. Çık.
48 47 46.
İn. Bildi. <laughs>
Böyle bilerek ağzına atıyorum ki söyleyemesin.
Şerefsiz ya. Duydun, taktiği aldın. Bir insan yılda ortalama kaç kez rüya görür?
500.
Çık.
1000.
Çık.
10.000.
İn.
9000.
İn.
8000.
İn.
7000.
İn.
6000. 5000.
İn.
5000.
Ulan yarısı boşa gidiyor.
İn.
4000.
Bunu
İn.
3000.
atamıyorum ben ya.
İn.
2500.
İn.
2000.
İn.
Lan 1000.
Çık. Yüzünü kaldır.
1900. 1900.
Çık. Çık. İn.
1800.
İn.
1700.
İn.
1600.
İn.
1500.
İn.
1400.
Çık.
1450.
Çık.
1460.
Bildi.
Sıçtımın köpeği.
Bir kadının sahip olduğu en fazla çocuk sayısı kaçtır?
Evet. 40 50 70 69.
Çık. Çık. İn. Bildi. <laughs>
<laughs> Az ıslandı.
Ama sen buna kolay sordun amcaoğlu ya.
69 tane çocuk neresi kolay? <laughs>
İlk saat kulesinin saati kaç yılında yapılmıştır?
Dünyada mı?
Evet.
1200.
Çık.
1300.
Çık.
1400.
Çık.
1500.
İn.
1450.
İn.
1430.
İn.
1429.
İn.
28.
İn.
1425.
İn.
1420.
İn.
1419.
İn.
1400 kaç lan? <laughs> 1410.
İn.
1405.
İn.
1400.
Çık.
1401.
Çık.
1402.
<laughs> Çık.
1403.
Çık.
1404.
Bildi.
Ses geliyor buradan. Önce ıslatıyor sonra havlu getiriyor adam.
Dubai'de dilenciler ayda ortalama kaç dolar kazanıyor?
1500 dolar.
Çık.
2000 dolar, 3000 dolar.
İn.
Celal kafanı
2500.
Çık.
oynatma Celal.
2600, 2700, 2800, 2100, 2650, 2670, 2700, 2800, 2750.
Çık. Yavaş. İn. Çık. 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 İn. Çık.
Amına kodum ki rahatla mı kazanıyorlar bunu? <laughs> 2670. Az önce kaç dedim ki ben ya? 2002.
Bir dakika, ne 2000'i ya?
Boşuna mı ıslandım ben?
279 bin dolar para kazanıyorlar.
Abi biz boşuna video çekiyoruz. <laughs> Ben ıslatabilir miyim? Ben ıslandım sonuçta.
Evet, kesinlikle Celal ıslatmalı. Evet. Hazırım.
Dur.
Dur, ceplerim boş mu? Boş. Telefonu nerede Celal'in?
Orada.
Tam.
Oğlum çok yakından ıslatıyorsun ya.
Oturabildim, tamam böyle iyi.
Bir tane daha atayım abi.
NBA'in en uzun boylu oyuncularından biri olan rahmetli Bol abimizin boyu kaçtı?
2.10.
Çık.
2.20.
Çık.
2.30.
Çık.
İsa değil mi? <laughs> 2.40.
<laughs> İn.
2.35.
İn.
2.34.
İn.
2.33. 2.32.
İn.
2.31.
2.31 <laughs> mi dedin?
Dedim ya abi.
Tamam. <laughs> Hayır dedi sanki.
31 nasıl? O ne demek ya? 2.31 mi dedin? He yok demedim de demesem de ben söylerdim yani.
Dedi oğlum, dedi. Duymadım dedi. 2.32 mi dedin en son?
Hatırlamıyorum ki abi. 2.30 lira indim ama.
<laughs> İsveç devleti hiç devamsızlık yapmayan lise öğrencilerine kaç dolar ödemektedir?
<laughs>
1000 dolar.
İn.
500.
İn.
Lan ne güzel attım ha.
600. Hayır.
İn.
400.
İn.
300.
İn.
200.
İn.
100.
Çık.
110.
Çık.
120.
Çık.
130.
Çık.
140. 150.
Çık.
Bir bitireyim boşa attım.
160.
Çık.
170.
Çık.
180.
Çık.
190.
İn.
185 dolar.
Çık.
186.
Çık.
87.
Bildi. Bu arada aylık veriyormuş gençler. Urfa'nın kurtuluşunun kutlandığı gecede İbrahim Tatlıses gelmeyince o zamanlar Urfa Spor'da oynayan Mahmut Tuncer'in sahneye çıkıp türkü söylemesiyle türkü dünyasına gireli kaç yıl olmuştur?
Abi 50
Bu ne bir soru bu.
İn.
40 42 41.
Çık. İn. Bildi.
<laughs>
48 saat kaç saniyedir?
Hesaplamadı abi.
Git ben sözelciyim ya.
10 saniyem var.
10 saniye mi var?
10, 9,
Sessiz say, sessiz.
Hayır beni
7, 6, 5, 4, 3, 2, çık.
10.000. 20.000.
3,
10.500.
Çık.
10.600.
Çık.
10.700.
Çık.
10.800.
İn.
10.750.
İn.
10.740.
İn.
10.730. 10.730 oğlum.
10 bin ne oğlum? 100 bin lan.
Kaç?
100 bin.
Abi ben ama.
Ceza olarak bizi ıslatın. 172.800.
Yavaş, sakin ol. Hepsi burada.
Tamam.
Anladın mı?
Yavaş yavaş.
Kaçmayacak.
Bir dakika, bir açıklama
Boşa kaçma.
Saniye yok.
yapalım bari ya.
Kameraya bakalım.
Hadi yap açıklamanı.
Oğlum yeni suyu alabilecek kadar vaktimiz yok.
Tam aç abi.
Daha doğrusu vaktimiz yok derken yeni suyu almak için herhalde bir yaklaşık 30 dakika yürümemiz lazım.
Bunun ben amına koyayım bozuk.
<laughs> Hayırlısı. Nerene geldi lan? Oğlum bunlar atamıyorlar ki.
Kalbime geldi.
Kanka yemin ediyorum vicdan azabı çekiyorum ya.
Donum da var.
<laughs>
Hep Erdem abi.
Bir dakika.
<laughs>
Hep Erdem'e niye?
Islanmadı.
Harbiden Erdem'e niye?
Erdem abi kafanı kaldırır mısın abi biraz?
Kanka.
Yarım sana.
Şöyle birleşin lan biraz.
Oğlum
Birleş abi, boşa gidiyor.
<laughs> Araya atalım biraz.
Kanka gözümüzü kapatalım. Yamulmak yok. Piçler çabuk.
Yok böyle yavaş yavaş zevk ala ala.
Oğlum su çabuk. Başka su alamayacağımızdan <laughs> dolayı. Kanka bitti, su bitti.
Evet arkadaşlar.
Başka su.
Tamam, açıklamamı da yap abi.
Oğlum suyu bildiğin damacanayla aldık yani. Şu an en yakın bakkala ne kadar uzaklıktayız? Muhtemelen bir 5-10 kilometre, 5 kilometre vardır taş.
Evet, ıslanmıyorum ki ama su çölüm.
Ha yani.
<laughs> Çöldeyiz yani.
Dibini de benim bok yiyenliğim yüzünden aha böyle aldık işte. Bu pozisyon bu. Yamulduk. Kanka bence havlu alalım ya. Kendinize iyi bakalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve ondan sonra bir şeyler yapmayı unutmayın.
Wow, wow. Beğendin mi kanka videoyu?
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Beğendin mi kanka videoyu?
Hoşça kalın.
Eğer beğendiysen beğen butonu orada.
See you.
Kanala abone ol. Kanala abone ol. Bildirimleri aç. Gül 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 hep gül. Ya ya görüşürüz. Wow.